Kadir Alp ata binecek misin oğlum?
Nerede?
Atlar. Bak atlar burada.
Aa!
Atlar burada.
Buna
Kestel Kazancı'ya geldik. At çiftliğindeyiz. Böyle atların evleri var. Burada beyaz bir atımız var. Güvercin. Atlar hep arkasını dönmüş. <laughs> Niye arka?
Şu çok büyük.
Ha. Bu yarış atı gibi duruyor bu. Vallahi.
Şu üstünde şu yirmi iki yaş falan yaşında bu.
Yok o kadar yoktur. Bu arkadaşımız hayatından bezmiş gibi. Yarıştan yeni gelmiş. Ana bir gözü şey. Bir göz kör olmuş bir tanesi. Ne yaptın? Aldın mı Kadir Alp? Kadir Alp şimdi ata binecek.
Bindireceğiz. Ama şey görevi yok. Ya çok istiyordu bu atmayı.
Erkek mi bu? Oğlum. As yirmi beş as.
Abi ben de gideceğim.
Kadir Alp zaten kaskı kaptı hemen. <laughs>
Hayatım bırak şimdi. Bu bir tane saldırıyor diyorlardı.
Sağ.
Bu değil değil mi o? Can telefonu bırakır mısın?
Vallahi.